25 yaşındaki genç müzisyen ölü bulundu. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde gerçekleşen olayda 25 yaşındaki genç müzisyen, misafir olarak kaldığı dayısının evinde ölü olarak bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olay, Kocaeli'nin Körfez ilçesi İlimtepe mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, bir ay önce dayısına misafirliğe gelen müzisyen Kenan Yaman sabah işten dönen dayısı tarafından odasında hareketsizce yatarken bulundu. Yaman'ın nabzının durduğunu fark eden dayısı, durumu hemen 112 acil yardım ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Yaman'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan incelemelerin ardından morga kaldırılan Yaman'ın cenazesi, bugün öğle namazını müteakip kılınan cenaze namazının ardından Derince Çınarlı Şehitlik Mezarlığı'nda toprağa verildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.